Bu fotoğrafta gördüğünüz dünyalar güzeli köpeğin adı Şanslı. Ona hayatta kalma hikayesi nedeniyle bu ismi koydular. Çünkü bir cani onu domdom kurşunuyla vurdu. Köpek ölmek üzereydi ki Başakşehir Belediyesi'nin sokak hayvanları için oluşturduğu acil müdahale ekibi bir ihbar üzerine harekete geçti. Köpeği hemen aldı. Şanslı ameliyat edildi. Şu an sağlığı iyi ama onu vuran cani hala bulunamadı.
Arazide köpeğin vurulduğunu, kanlar içinde olduğunu gördük.
Büyük kurşunla vurmuşlar. Çok derin bir yarası vardı.
Her şey bir vatandaşın telefonuyla başladı. Kayabaşı mahallesindeki vatandaş Başakşehir Belediyesi'ni aradı. Köpeğin vurulduğunu söyledi. Bu araç hemen gidip yaralı köpeği aldı.
İhbar üzerine aniden hareket ettik.
Açık arazide ateşli silahlı yaralanma sonucu bize geldi.
Ne kadar sürdü oradan buraya gelmeniz?
10 dakika falan sürdü.
Büyük kurşunla vurmuşlar. Tek kurşun, domdom kurşunu dediğimiz kurşuna vurmuşlar. Aktif kanaması olduğu belli olan köpeğimizi acil ameliyata aldık.
Şanslı'nın 3 saat süren ameliyatı başarılı geçti. Bakın gayet de sağlıklı görünüyor.
Şu an için sağlık durumu iyiye gidiyor.
Aslında ne kadar uysal. Bakın bu kadar geldik yanına, hiç sesini çıkartmadı, kuyruk sallıyor. Onu işte birisi vurup hemen yan tarafından ateşli silahla vurup kurşunun öbür taraftan çıkmasına neden oldu. Niye insan bu kadar uysal bir köpeğe ateş eder ki?
Maalesef hani bazı vatandaşlarımız sadist, hani belki zevkine vuranlar da olabilir.
Şimdi bundan sonra Şanslı burada yaşayacak. Ama eğer uygun koşullarda birisi Şanslı'yla aynı evde yaşamak, onunla hayatı paylaşmak istiyorsa onun da bir şansı var isteyenin.
Gerçekten iyi bakabilecek bir gönüllümüz çıkarsa biz de kendisine güvenebileceğimiz.
Başakşehir Belediyesi'nin buna benzer 5 tane aracı var. Sokak hayvanlarından acil müdahale için. Diğer belediyeler umarım bunu örnek alırlar. Eğer böyle bir sıkıntı görürseniz Başakşehir Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından ulaşıp anında söyleyebilirsiniz.